Hadis-i şerifte Resulullah buyurdu sallallahu teala aleyhi ve sellem. Hristiyanlar pazar sabahı kiliselerine giderler. Bana sebbederler, hakaret ederler. Beni inkar ederler. Onun için her kim pazar sabahında, pazar günde bana on kere salavat okursa Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Böyle on kere okuruz inşallah. Ders bitene kadar okuruz he. Siz namazda da okumuşsunuzdur da. Okumadınız mı? Haberiniz var mı ne okuduğunuzdan acaba? Allahümme salli okudunuz, Allah'ın barik okudunuz, bir sünnette okudunuz, bir de farzda okudunuz, sonra müezzin ilanları yaparken hala Resulü'nde okudunuz, değil mi? Heh. Onu buldunuz mu acaba? Yani pazar gün diyor, bana diyor, on kere salavat-ı şerife okursa, Hristiyanlara muhalefet için efendim ben ona şefaatçi olurum. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Tabi sallallahu teala aleyhi ve sellem de okumaya ne geçiyor mu on taneden? Geçer tabi, niye geçmez? Biz vaaz ederken on tane falan okuyoruzdur zaten. En az.